Selamlar arkadaşlar. Bugün kahve makinemizde cortado yapacağız. Daha önce e, kullanmış olduğum e, Barista Karaca Hatır e, kahve makinesini e, anlatmıştım. Latte yapmıştım hatta. Şimdi de cortado yapacağız. E, öncelikli olarak kahvemizi alıyoruz. Şöyle içinde derecelendirme ölçeği var. sekiz gramı kullanacağım yine biliyorsunuz. Ee, bir yedi gramlık ölçü kabı var. Bir de sekiz gramlık ölçü kabı var. Şöyle şunu çıkarayım önce. Tabii cortado yoğun e, espresso aroması nedeniyle biraz sert olabilir. İsteğe göre e, şeker de kullanabilirsiniz. Şimdi iki bardak, iki fincan bardağı kadar su ekleyeceğiz. Yani iki ölçü kahve, iki fincan su ekleyeceğiz. Evet, ikinci fincanımızı da ekliyoruz. Şimdi e, kaşığımızla karıştıralım. Şuradan kaşığı alıyorum. Evet, kaşığımızla karıştıracağız. Şekeri eklemek istiyorsanız bu aşamada e, değil, daha sonra ekleyin. Evet. Şimdi arkadaşlar, ışığımız yine yandı. Hani latte Türk, cappuccino Türk yazıyor ya. Buna basacağız. Bu bizim espressomuzu hazırlayacak. Ee, bu yani temel fonksiyon aslında. Közde kahve yaparken tabii ki e, bunu kullanmıyoruz. Ve çalışması başladı. Bu arada cortado özellikle Güney Amerika ve İspanya, İspanya'da e, çok yoğun kullanılan bir içecek. Yani dediğim gibi iki ölçü espresso yapmak gerekiyor. ikiye iki fincan, iki fincan suyla birlikte. E, haliyle latte'den daha sert bir içimi oluyor. Bu bakımdan eğer sert sevmiyorsanız e, şekerli de kullanabilirsiniz. Ama bu da tabii kafeinin keskinliğini azaltacaktır. Yine daha sonra ne yapacağız? Ee, süzgecimizden geçireceğiz. Dripper'ımız var. Ee, ardından bakalım. Ee, sütümüzü tabii kaynatacağız. Evet, bitmek üzere. Evet. Şimdi espressomuzu çıkarıyoruz. Hemen altına bardağımı koyuyorum. Şöyle yoğunluğu da görmenizi istiyorum. Ekliyorum.
Evet, bunu temizlememiz gerekiyor. Temizleyelim. Bu arada sütümüzü fincanımıza koyalım. Evet, fincanımız geldi. Şimdi iki fincan süt ekleyeceğiz buna. iki ve e, süt ısıtma kısmını açacağız. Evet. Evet. Sinyal geldi ve sütümüzü alıyoruz. Şimdi şöyle süt köpürtme haznemizi getiriyoruz. Ve arkadaşlar burada şundan bahsetmek istiyorum. Eğer yakın köpürtürseniz köpüğü daha yoğun olur. Daha dipten köpürtürseniz köpüğü daha az olur. Ben şöyle yakın köpürtmeye çalışacağım. Ee, tabii yine yirmi saniye civarlarında köpürteceğiz. Evet. Şimdi bardağımızı alıyorum. Şu şekilde sütümüzü koyacağım. Şöyle daireler oluşturarak sütümüzü koyuyorum. Evet, köpüğünü döküyorum. Evet, oldukça köpüklü bir cortado oldu. Evet, cortadomuz hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.